Muharrem İnce CHP'ye mi dönüyor?
Çünkü hatırlarsan o meşhur bir miting vardı. Hatta o mitingde ben o gün sanki Muharrem İnce CHP'ye döndü diye hatırlıyorum. Şöyle söyleyeyim, Muharrem İnce'nin CHP'ye geçmesinde eğer şimdiye kadar <laughs> geçmediyse ve daha önceki geçti haberleri, geçti algısı doğru bir şey değilse, çünkü beraber kürsülere çıktılar, beraber mitinglere katıldılar falan. Geç bile kalınmış demem lazım. Niye? Şimdi CHP'nin özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu ve CHP'nin siyasette yeterince etkin olamadığı, kürsü hakimiyetine sahip olamadığı dönemlerde, yalan söyleyeyim, Muharrem İnce CHP'nin o günlerde parlayan yıldızıydı. Mecliste yaptığı konuşmalarla, AKP'ye verdiği ayarlarla falan böyle bayağı parlak bir, artık öyle bir parlamıştı ki Muharrem İnce, CHP'nin bir sonraki genel başkanı olur mu falan gibi konuşuluyordu. Acaba ya bu Kılıçdaroğlu pek beceremiyor bu işi, Muharrem İnce daha bir etkili mi olur falan denmişti. Ve tam bunlar konuşulurken zaten o sırada Muharrem İnce'ye yönelik bir kaset komplosu benzeri bir komplo yapımı. Bir kaset yoktu ortalıkta da böyle bir düzmece şeylerle bir Muharrem İnce bir yıpratıldı o zaman. Fakat sonrasında yine toparladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk yeni sistemdeki ilk Cumhurbaşkanı adayıdır. Yani Cumhurbaşkanları, ilk CHP'nin ilk Cumhurbaşkanı adayı, bu halkın seçtiği Cumhurbaşkanı adayları arasında ilki ekmek için Ekmelettin'di biliyorsun. Yani aslında o zamandan bizim şüphelenmemiz gerekiyordu bazı şeylerden belki de. Çünkü ekmek için Ekmelettin'i, yani genetik olarak aileden sıkı bir İslamcı olan Ekmelettin İslamoğlu'nu CHP aday göstermiş hatırlarsan. Kemal Kılıçdaroğlu'na Ekmelettin İslamoğlu'nu aday göstermesini söyleyen Devlet Bahçeli'ydi. Bunu aday gösterdi. Millet şaşırdı çünkü hani bizim gibi siyasetle de demeyeyim, Ekmelettin İslamoğlu'nun siyasetle de alakası yoktu. Yani entelektüel faaliyetlerle ilgilenenler dışında kimsenin adını bilmediği bir adamdı. Yani ben de Ekmelettin Bey'i bilirim. Nereden bilirim? İşte İSAM Başkanlığından, babasından, Mısır'dan, Mehmet Akif'in Kur'an'ının ona emanet edildiğinden falan böyle bilirim ama siyasette birdenbire çıkınca ortaya, bir de İslam Teşkilatı'nda, İslam İşbirliği Teşkilatı'ndaki görevinden bilirdik ama toplumun bildiği bir adam değildi. İlk onu göstermişti Kılıçdaroğlu aday. Hatta bir de itiraz edenlere tıpış tıpış vereceksiniz demişti. Sonra ikinci seçimde ise, yani Erdoğan'ın başkanlık sistemine geçtikten sonra karşısına çıkarılan ilk aday ise Muharrem İnce'ydi. Ve açık söyleyeyim, oldukça da sıkı bir rüzgar da estirmişti. Evet kazanamadı. Evet kimse ona ne diyeyim bir doğru düzgün bir şey olmadı. Altta bir bozulma oldu falan filan ama ne bileyim mesela son seçimde Muharrem İnce olsa belki de kazanırdı diyeyim. Sonra Muharrem İnce bir yıprandı. Niye yıprandı? İşte o gece sarhoş oldu, seçim gecesi çıkıp konuşmadı. İsmail Küçükkaya'ya bir mesaj çekerek adam kazandı kardeşim falan dediği şeylerle Bayağı bir yıpratıldı CHP içerisinde. Belki de aday göstermesindeki sebep de bu yıpranmasını sağlamak ve CHP'de bir genel başkan adayı olmasının belki de önüne geçmekti. Onu da tabii bir kenara yazmak lazım. Ve o da hani istenmediğim yerde durmam dercesine ayrıldı. Memleket Partisi'ni kurdu. Tabii parti kurmakla olmuyor bir şey. Hele hele CHP'den ayrılıp CHP'ye benzer bir parti kurmak da pek olmuyor. Yani bunu becerebilmiş bir kişi var. Bülent Ecevit. Bülent Ecevit bir parti kurdu ve CHP'den daha başarılı oldu en azından bir iki seçim döneminde. Muharrem İnce olamadı. Olamayınca da böyle siyasete hafif bir küskünlük içerisinde gibiydi. Yani biraz mesafe ediyor. Zaman zaman konuşuyordu. CHP'ye dönmesi bence çok doğru bir iş olur. Ya ben şuna inanıyorum yani siyaseti normalleştirmek ve ya bazı şeyleri birleştirmek lazım. Ben bunu biliyorsun bana konuk olduğu her seferinde ne bileyim İyi Partililere de, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Bey'e de, hatta Yavuz Ağıralioğlu'na da hep soruyorum. Ya bir araya gelecek misiniz diye. Bence doğrusu odur yani. Muharrem İnce'nin bütün gücüyle CHP'nin içerisinde olması CHP'ye katkı sağlar. Muharrem İnce gibi de siyasi karşılığı olan birinin 1 puan da olsa 5 puan da olsa. Çünkü Muharrem İnce dışarıda belki 1 puandır ama CHP'nin içerisinde daha fazla da puan edebilir. O yüzden inşallah dönmediyse inşallah döner. Şeye de bravo Özgür Özel'e. Bu bir özgüven göstergesidir. Yani Kılıçdaroğlu kendisine rakip olabilecekleri partiden temizlerken Özgür Özel kendisine rakip olabilecekleri partiye çağırıyor olması da bir önemli gösterge. Olması, gelmesi CHP'ye negatif yazmaz.
Fatih Bey, şimdi Kılıçdaroğlu dediniz ya, orada da ilginç bir şey oluyor. Ekrem İmamoğlu ile görüşmüştü Kılıçdaroğlu.
Görüşmüştü. Ekrem İmamoğlu da Kılıçdaroğlu'nun kendisine ne söylediğine ilişkin Özgür Özel'e bilgi vermişti. Özgür Özel de bunu açıklamıştı. Şaibeli kurultay iddiaları ile ilgili olarak ne demişti?
Ya aslında Şaibeli Bey yok
Yok, tertemiz bir kurultay falan gibi bir şey söylemişti.
demişti.
Sonra bunu da Kemal Kılıçdaroğlu değilse de avukatı Celal Çelik yalanladı.
Yalanlamış.
Fakat ben yalanlamayı açıkçası anlamadım. Niye anlamadım? Dedi ki öyle dememiştir. Ama Celal Çelik'in açıklamasına baktığınız zaman aslında öyle demiş. Yani kelime kelime hani tertemizdir, pürüpaktır dememiş belki ama benim bildiğim bir şey yok diyor. Zaten başından beri de benim bildiğim bir şey yok diyor. O yüzden ben o işi anlamadım yani. Kemal Kılıçdaroğlu her yerde başından beri benim bildiğim bir şey yok, benim vereceğim bir ifade yok, benim söyleyeceğim bir şey yok falan diyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu taraftarı bir takım sözde gazeteciler ve avukatı ise sürekli olarak sanki bir şey varmış gibi diyorlar ama söylenenin özü aynı. Devam et. Özür dilerim, sorunu kestim ama.
Şimdi yok estağfurullah Fatih Bey. Şimdi oradaki şey mevzusu da şu. Doğal olarak Ekrem İmamoğlu'nun kendisi de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan şimdi bir açıklama bekliyormuş. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun avukatları da bunu yalanlamış. Ya böyle garip bir şey oluştu.
Vallahi ben sana söyleyeyim yani bildiğimden söylemiyorum.
Ama hissiyatımdan söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'yla Kemal Kılıçdaroğlu görüşürken Ekrem İmamoğlu büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu demiştir ki Kemal Bey, partinin üstünden bu şaibeyi kaldırmak lazım, bu izi kaldırmak lazım. Bu dava süreci partiyi olumsuz etkiliyor. Bununla ilgili sizin çıkıp bir açıklama yapmanız lazım. Yani burada bu kabul edilir bir şey falan demiştir. Kemal demiş ki ya Ekrem Bey ben bir şey görmedim, benim bir şeyden haberim yok. Kurultayla ilgili ben bir dava da açmadım, benim bir şeyim yok falan demiştir. Ekrem İmamoğlu da bunu Özgür Özel'e naklederken belki kelimesi kelimesini aynen nakletmemiştir ama demiştir ki Kemal Bey de bu kurultayın temiz bir kurultay, pürüpak bir kurultay olduğu inancında demiştir. Yani şöyle, orada jargonla ilgili tartışma var ama o jargonla ilgili tartışmayı CHP'yi yıpratacak ve CHP'yi AKP karşısında sıkıntıya sokacak bir noktaya evritmek için bir takım adamlar özel uğraş sarf ediyorlar. Ben onları biliyorsun 2022'den beri CHP içerisindeki AKP'liler diye zaten söylüyorum. Ben söyledikçe onlar da bana bir it sürüsü gibi saldırıyorlar. Ama biliyorsun ben it sürülerinden korkmam. Çünkü sonuçta yani bunlar kendilerine gizlice bir yerlerde besleyecek bir takım yeni patronların peşindeler. Beslendiklerini görüyoruz zaten çıktıkları yerlerden. O yüzden önemli değil.
Ya bu arada Fatih Bey şimdi ne derler? Kemal Bey sürekli ben bilmiyorum bir şey yok, yani bildiğim bir şey yok bilmem de şeyler söylüyor ya.
Bildiğim bir şey yok diyor.
Geçmişte KRT'de de şey demişti. Hani parti yönetiminin açık ve net açıklama yapması lazım. Yapmıyorsanız sükût ikrardan gelir o zaman başka bir şey var demektir. Yani ufak böyle imalar da yaptı bu süreçte sürekli.
Tipik Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani hani o yüzden de herkeste bir şey beklentisi var.
Bir şey aynen.
Hani söylesin neyse.
Çık bir şey söyle kardeşim. Varsa var de, yoksa yok de. Ama geçen gün annemin kullandığı tabirden bahsettim burada yani. Bir daha söylemeyeyim.
Bu arada bu kurul